Hadi bırakıyoruz.
Farklıydı. Yani insanları hiç böyle ayrım yapmadan, bana da öyle söylerdi. Derdi ki renk, ırk veya okumuş, okumamış, zengin, fakir böyle ayırt etmeden seveceksin. Onların önce böyle tanıyorsan bile olumsuz yönlerinden bakmayacaksın. Onların hep olumlu yönlerinden bakacaksın. Güzellikleri öyle göreceksin. İnsanlarla öyle mutlu olursun anca. Ve en önemlisi derdi bana ki insanları değiştirmeye kalkma. Ama yine böyle bir sohbet ederdik otururken. Ben burayı tanıdığım için biri geliyor, ben insanı tanıyorum nasıl bir insan olduğunu. Pek sıcak davranmıyorum. Bu hemen sezinleniyordu, koşuyordu, kapıyı açıyordu, alıyordu içeri, oturup konuşuyordu. Sonra onu yolluyordu. Dönüp diyordu bana ki vallahi iyi bir çocuk. Ya derdim yok ya nasıl iyi oluyor dedim, ben tanıyorum onu filan derdim. Derdi ki Saadet sen insanları sevemiyor musun? Ya derdim senin kadar sevmiyorum, senin kadar sevmiyorum. Derdi bana ki demek ki aramızdaki fark o. Ben insanları çok seviyorum.
İşte Volkan. Allah rahmet eylesin.
Sonra ne diyebilirim yani ha, görünüyor burada. Ayrılıklar, ayrılık bu olmalı. Yani bence ayrılık bu olmalı. Diğer kavuşulan ayrılıklara ayrılık denmemeli. Ayrılık gidip de bir tarafının dönmemesidir. Ben bunu yaşadım. Ayrılıkların en büyüğünü yaşadım. Yeri dolmayan bir insanı yolladım. Gitti diyorum. Başka bir şey demiyorum. Gitti. Onsuzluk büyük mesele. Bunu ben size anlatamam. on ay oldu ben buradayım. on ay. Her akşam giderken onunla veda ediyorum ama düşünün ki ben o eve nasıl gidiyorum? Onu burada nasıl bırakıyorum ve gidiyorum? Onu ben size işte anlatamam.
Gel sen sarılayım ya.
Onu ben size anlatamam.
Volkan'ım canımızın ablası ya. Volkan'ın parçası.
Onu ben size anlatamam. Başka bir şey demiyorum.
Evet.
Onu çok seviyorum. Onu dünyaya saatlerce haykırsam sevdiğimi ifade edemem arkadaşlar, dostlar. Hepinizin ayağına, yüreğine sağlık. Onu seveni ben de çok seviyorum.
Sevmemek ne mümkün. Büyük bir değeri kaybettik. Hepimizin başı sağ olsun. Ee, her sene burada olacağız. Aynı tarihte. Ee, mezarı başında. Tabii yaz döneminde de e, ölüm yıl dönümü tarihinde de burada olacağız. Onu birçok arkadaşımızdan bu sözü de aldık. Giderek çoğalacağız. Yeni volkanlar çıkacak ortaya. Volkan her Her insanın ruhunda, bedeninde yaşayacak, çıkacak. Bizlerle beraber Maçka'nın o güzel sokaklarını, Hamsiköy'ün sokaklarını, bu mahalleleri hep beraber dolaşacağız.
Evet, evet, evet. Hamsi çok seviyordu. Oraya çıkıyordu.
Aynen.
Burada derdi huzur buluyorum. Kuşlarla beraber dağları geziyorum derdi. Kuşlar beni uyandırıyor derdi. Çok mutlu oluyordu Hamsiköy.
Volkan, adı üstünde, ikisinin de adı aynı. Çok e, abisi, arkadaşı, dostu, birçok şeyi Volkan, bizim Volkan'ımızın. E, Volkancığım, neler hissettin? O gün beraberdik burada. Yani hepimizin içi cız etti.
Evet.
Çok acı bir gündü bizim için. Şimdi burada yeniden toplandık. E, bu kış gününde. E, sağ ol, sen de mimandarlık yapıyorsun, bize önderlik yapıyorsun. E, Maçka'ya geldin. Türkiye'nin birçok bölgesinden insan geldi Volkan için. İnşallah giderek çoğalacağız. Ne diyorsun Volkan'la alakalı?
Evet, inanan insanlarız tabii. Geldik gidiyoruz. Ee, ama Volkan abi için, rahmetli Volkan konağımız için e, bu kadar erken bir ayrılık e, hiç kimsenin aklından geçmiyor. Hiç. E, ölüm var, işte ayrılık var. E, o zaman Saadet ablamın dediği gibi hiç mi zaman tanımadın? Hani bir hastalık süreci olsaydı, bir tedavi süreci olsaydı, yapılabilecek bir şey olsaydı, işte takdir ilahi deyip e, kendimizi avutmaya çalışıyoruz. Kendisi bilinen ama e, onlarca katı da bilinmeyen birçok insana maddi manevi olarak dokunmuş bir büyüğümüzdü. E, ben turizm üzerine çalışıyorum. Onların yanında acenta müdürü olarak başlamıştım. E, Volkan abimin ve abisi Lokman abimin, ki Lokman'a Lokman abime ben dayı diyordum, Lokman dayı. E, onların yanında müdür çalışıyordum. Onlar tabii işleri güçleri büyüyünce e, oğlum Voli diyorlardı bana. Voli sen al bu acentayı devam et. Bak işine deyip sırtımı sıvazlayıp bana iş kuran, bana yol veren e, kıymetli bir büyüğümdü. Dediğim gibi hani maddi, manevi dokunduğunu bilinen onlarca yüzlerce katı bilinmeyen iyilik sever, muhteşem bir insandı. E, bilmiyorum yani, üzgünüz. Hani bu topraklarda birçok büyüğümüzü kaybettik. E, ben rahmetli babamdan sonra e, hiç ağlayamadım. Yani çok sevdiğim dayımı kaybettim. Aile büyüklerimi kaybettim. Okul arkadaşımı kaybettim. E, ve düşündüm ki evimin çatısı yıkıldı. O saatten sonra daha hiç gözlerim e, gözlerimden yaş gelmeyecek diye. Ama Volkan abinin ölümü başkaydı yani.
Bambaşkaydı, evet.
Bir abi gibi, bir baba gibiydi.
Hepimizi yıktı gitti ya.
Herkese e, farklı etkileri oldu. E, Konakoğlu büyük bir aile. E, o ailenin kolları var. E, biz de onunla aileye yakın olan hem anne tarafından e, hem kuzenlerimiz üzerinden e, sürekli görüştüğümüz, iç içe olduğumuz e, bir aileyiz. Ben onun bir kendimi kardeşi gibi, yeğeni gibi hissediyordum. E, çok sevdiğimiz biriydi. E, yani anlatılır gibi değil. E, zamanla e, birçok şey daha da fazla hissediliyor.
Birçok şey daha da fazla hissediliyor. Ee, Allah e, işte ablam gibi, ablalar gibi, Lokman abim gibi yakınlarına, yeğenlerine çok daha büyük sabırlar versin.
Evet, yokluğun büyük mesele.
Sabır versin. Şimdi dedik ya, e, birçok yerden birçok dostumuz geldi sağ olsun. Çok ufak bir e, tanıtımla, anlatımla bu kadar insan geldi. Demek ki diyorum çok kitleye duyurmuş olsaydık bütün Türkiye buraya koşacak, gelecekti. E, demek ki Volkan'ın böyle bir çekim gücü var. Volkan'ın ölüsü bile insanları buraya çekmeye yetiyor da alıyor. Çünkü çok güzel bir adı var. Çok güzel bir ailesi var. Allah hepsinden razı olsun ki yad ediyorlar. Evet.
Kesinlikle. Ya
Sevgili dostum, Volkan'ı senden dinleyelim.
e, tabii ben e, Volkan Bey'le bir kere karşılaşmıştım. Marmaris'te bir konserde tanışmıştık. Ama zaten bir sanatçı olarak kendisini çok takdir ederim ve hep senelerdir dinlerim. E, mutlu olurum onu dinlerken de. E, bu, bu, buradaki bir sürü insanı tanımıyorum ben. Ben Ankaralıyım. Bu toprağı bilmem ama belli ki buranın çocuğu. Siz hep çok seviyorsunuz ama emin olun Türkiye'de bir sürü insan ben gibi çok seviyor Volkan'ı. Ee, bizim eski Türklerde toprağı bol olsun denir. Bunun anlamını bilir misiniz bilmiyorum ama eski Türklerde ölenin üstüne herkes biraz toprak atarmış. Ne kadar çok yığılırsa o kadar çok sevildiğini gösterirmiş. Biz şimdi toprak atmıyoruz, sevgimizi atıyoruz. Ee, Volkan kıymetliydi hepimiz için, halkın sanatçısıydı. Hepimizin başı sağ olsun ama kader.
Vallahi yüreğinize sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ayağınıza da sağlık.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.
İnşallah her yıl e, burada e, beraber olacağız. Volkan'ımızı unutturmamak, unutmamak adına, yeni neslimize aksettirmek adına.
İnşallah.
Belki de diğer organizasyonlarımızda sağ olsun Volkan inşallah buranın o aile veyahut ses sistemini kurup biz buradayken Volkan'ın şarkıları arkadan türkülerini dinleyeceğiz bir taraftan. Sevgili Merve, sen de hem sahnelerde çok iyi bir yerdesin. Ee, çok güzel bir sessin. Türkiye'nin önemli seslerinden bir tanesisin. Ee, Volkan da çok sevdiğin, çok takdir ettiğin bir önderin, sahne önderin.
Çok.
Çok feyz aldım dedin ondan konuşurken bunu.
Çok, çok. Eh, o yani bazı insanlar bu dünyaya çok önemli rehberlerle gelirler sevgili dostum. Eee, değerli Volkan Konak da dünyaya sözlerini sesinin en iyi frekansıyla duyuran değerlerden bir tanesiydi. Eee, şu anda sözleri belki burada ama sesi hepimizin kalbinde. Onun için daima dua eden, onun için iyi niyetini akseden milyonlarca dostunun olması bence bir insanın kazanabileceği en büyük zenginliktir. Bu dünyada insan kazanabilmek en büyük kutsal durumdur diye düşünüyorum. Ben değerli Volkan Hocam'la her zaman bizimle olduğu için böyle hissederek söylüyorum. Yıllarca aynı sahnede onun sunuculuğunu yaparak, onunla birçok festivalde bir araya gelerek, yere gelerek birlikte şarkı söyleyerek bulundum.
Ee, çok şanslıyım ki bu kadar değerli, bu kadar çok sevilen ve bundan yüz yıl geçse de şarkılarını acımızda, aşkımızda, özlemimizde hissedeceğimiz bir büyüğümüzü hatırlamak için geliyoruz. Ne mutlu ki ve söz veriyoruz ki onu daima seveceğiz. İyi ki varsınız. İyi ki bu topraklar böyle güzel.
Şimdi ak- akşam Volkan'ın şarkılarına ses vereceksin, doğru mu?
Kuzey'in oğlunu kazandı. Tabii ya, hep beraber söyleyeceğiz dostlarımla.
Evet, hep beraber söyleyeceğiz.
Burada hepimiz onun sanatçısıyız. Hepimiz onun sözlerine eşlik eden ruhlarız. Biz çok mutluyuz onu tanıdığımız için. O da çok mutlu olsun arkasından edeceğimiz güzel dualarla yanında olacağımız için. İyi ki varsın Volkan Konak.
Ağzına sağlık.
Cansın ya. Evet sevgili kardeşim, seni de aile ferdi olarak, abi arkalara gitme, gel buraya gelelim.
Evet. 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 Gel hocam.
Gel araya gir. Gitme, sen de dur orada.
Evet.
Şimdi sevgili Birol Konak, her şeyden evvel sana ve ailene çok teşekkür ediyorum. Bizi Maçka'ya davet edip, kendi otelinde ağırlayıp, e, Volkan'la kamuoyunun buluşmasını sağladığınız için bütün aile fertlerine, en küçüğünden en büyüğüne hakikaten teşekkür ediyorum. O gün cenazede sizin ailenin ruh halinde gördüm. Hiç hafızamdan kaybolmuyor. Döktüğünüz gözyaşları, içinizdeki sızıyı ben de yüreğimde hissettim. Çok değerlisiniz bizler için. İyi ki varsınız. Şimdi sözü size veriyorum.
Öncelikle ben sizlere teşekkür ederim. Türkiye'ye mal olmuş değerlerin bugün burada bizlerle beraber olması, Volkan Konak'ın mezarı başında onu anıyor olmak bizim için büyük bir onur ve kıvanç kaynağı. Ben buradan tabii Volkan Konak'a seslenmek istiyorum. E, müsaadenizle buradan da okuyayım.
Evet, lütfen.
Biz bugün burada Karadeniz'in sesini, bu toprağın vicdanını ve milyonların gönlünde iz bırakmış büyük bir değeri anmak için toplandık. Sevgili Volkan Konak, sen sadece bir sanatçı değildin. Bu coğrafyanın acısını, sevincini, hasretini türkülere emanet eden bir yürektin. Seninle büyüdük, sözlerinle düşündük, duruşunla güç bulduk. Bu mezarın başında bıraktığımız bu karanfiller sana olan vefamızın, bitmeyen sevdamızın ve minnetimizin sembolüdür. Toprağa düşen her karanfil söylediğin her türkünün hale içimize yaşadığı kanıtıdır. Sen haksızlığa karşı dimdik duran, memleket sevdasını hiçbir zaman gizlemeyen, sanatını halktan, halkı da kalbinden ayırmayan bir insandın. Aramızdan ayrıldın ama sesin dağlarda yankılanmaya, türkülerin sofralarımızda, yolculuklarımızda, yalnız anlarımızda yaşamaya devam ediyor. Ruhun şad olsun. Bu topraklar seni unutmayacak, bizler de seni türkülerinde bıraktığın emanette daima yaşatacağız. Evet, bugün burada olmaktan, sizlerle beraber olmaktan, onu anmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Yüreğinize sağlık.
İnşallah bu süreç hep devam edecek. Onu sevenler yıllarca bu topraklarda, buralarda çoğalarak, artarak bu sevgiyi yaşatacak diye düşünüyorum.
Çoğalarak. Rahmetli'nin e, vefat yıl dönümünde e, bir organizasyon bekliyoruz senden.
İnşallah, inşallah.
Biz tabii çok daha kalabalık geleceğiz e, bütün İstanbul'dan ve diğer
Burada anma yapılacak zaten.
Tabii yapılacak.
şehirlerimizden. Hayır, daha bir duyuruyla çok daha o me, e, vefat ettiği cenaze günü kadar olmasa da büyük bir kalabalıkla, coşkuyla burada mezarı başında olacağız.
Evet. İnşallah dediğim gibi ablalarımla, abilerimle, bütün sülale, sevenleriyle beraber, evet, ölüm yıl dönümünde burada e, inşallah büyük bir kutlama, bir anma etkinliği yapacağız.
Evet. Hep.
Onu dualarla yad edeceğiz. E, ona olan sevgimizi ifade edeceğiz burada.
Tur gezisinden geliyoruz. Özellikle mezarı ziyaret etmek istedik.
Buyurun efendim.
Duygularınıza aynen katılıyoruz. Şu an e, bir anma programı var.
Evet.
Ee, yani şey mi? Özel bir anma programı mı?
Evet.
Özel, biz burada da etkinliğimiz var. Etkinlik olduğu için bir e, Maçka'yı anlatan, çoğumuz seyahat yazarı zaten arkadaşlar. İşte e, gastronomi şeflerimiz var. E, burada bu organizasyonu yaparken de bizim için çok değerli olan Volkan Konak'ın e, yatmış olduğu yere gelmemek, onu görmemek, e, biz e, görmeyip de dönmek bizim için çok üzücü olur babında.
Evet.
Burada buluşalım istedik aileyle birlikte.
Anladım. Bize de nasip oldu, pardon.
E, çünkü hep, evet.
Biz de Aydınlı Avukatlar Grubu olarak
Hmm.
Sizi şöyle alabilir miyim efendim?
geldik.
Buyurun lütfen.
Buyurun, buyurun.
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 Olur.
Buyurun. Hiç fark etmez.
Yakınız, biz de Denizli'de yaşıyoruz kuzeni olarak. Tabii size ait.
Öyle mi? Denizli'de mi? Benim kızım da Denizli'de çocuk doktoru.
Evet. Hmm, biz de Denizli, değil mi?
Server Gazi'de. Evet.
Oo bak.
Yağmur Türkmenoğlu.
Evet, buyurun.
Av- avukat mıydınız?
Evet, avukatım.
Şimdi günümüze tabii Türkiye'nin dedik ya dört bir tarafından insanlar var diye.
Evet.
E, burada gezide olan, işte bu anma gününe dahil olan, bilmeyerek, gününü bilmeyerek katılan bir hanımefendi ve dostları var.
Evet. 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 Evet.
E, efendim ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben
Volkan'ı dinler miydiniz?
kesinlikle, özellikle eşim hekim aynı zamanda beyin cerrahisi uzmanı ve ameliyatlarda her daim Volkan'ı dinler.
Eşiniz mi? Siz de alalım.
Ve Volkan Bey'le biz İstanbul Pendik'te tanışmıştık bir programda, bir
Evet. Evet.
Bir yılbaşı programında beraberdik onunla.
yılbaşı programında.
Harika.
Çok, çok severek dinledik.
Yani çok sevdiğimiz insan, değerli bir sanatçı zaten. E, Müthiş düşünceleri olan, e, çocuklarımızı emanet edebileceğimiz bir Türkiye için yanıp kavrulan bir adam. İnşallah bu şekilde devam eder.
Ruhu şad olsun.
İsimlerinizi almam mümkün mü?
İbrahim Köseoğlu, Aydın.
Uzmanlık alanınız?
Beyin cerrahisi uzmanıyım ben.
Harika. Siz hanımefendi?
Türkan Köseoğlu Aydın.
Aydın'da avukat,
Av- avukat.
Avukatım. Evet, hukukçuyum.
hukukçusunuz değil mi efendim?
Evet, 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 evet.
Evet, bakın dedik ya Türkiye'nin dört bir tarafından sevenler. Biz çağrı
Yüreğinize sağlık. Sen
Sağ olun.
yapmadan
anlatsın.
Öyle mi?
insanlar buraya geldiler. Demek ki çağrı yapsaydık, duyuru yapsaydık burada müthiş bir mahşer yeri gibi kalabalık olacaktı.
Evet, evet, evet. Başınız sağ olsun.
Onun için çok teşekkür ediyoruz.
Bir kuzeni var.
Ercan Konak, e, değerlimizin kuzeni.
Sizden de duygularınızı alabilir miyiz?
Tabii şimdi Volkan abi için burada kuracağımız cümlelerin hiçbirisi gerçek duygularımızı aksettirmeyecek. Bizi çok e, ani bir ölümle bıraktı bu hayatta ve ben hala onun öldüğüne inanmıyorum. Böyle bir duygum var. Sanki bir yerden çıkıp gelecek. Ben bir şey paylaşmak istiyorum bu kayıtları geçsin diye.
Buyurun lütfen.
Volkan abi ölümünden bir gün önce yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşte size göstereyim. Şu yukarıdan ben buranın fotoğrafını çektim. Burası bizim düz tarlamız. Babam vefat etmişti. Bayram için geldim. Volkan abi bu fotoğrafı attım. O Kıbrıs'taydı o gün.
Evet.
Sonra dedi ki Volkan abi, burayı çok severdi. Mezar, mezarı çok severdi.
Biliyorum, biliyorum. Evet.
Dedi ki, yatarlar derin dümdüz. Ben ruhumu o mekanda terbiye ettim. Gerçek orası. Ne mutlu oradaki sessiz çığlığı duyanlara. Bu arada abin mezarlara iyi bakıyor. Oradakilerin hepsi benim kıymetlim. Bilenlere selam olsun dedi. Ertesi gün vefat haberini aldık.
Vefat etti. Allah rahmet eylesin ya.
Volkan abi şövalyemizdi, bizim canımızdı, çok kıymetlimizdi.
Evet. Ama erke-, erken gönderdik.
Söyleyecek çok fazla bir şey yok. Çok çok erken. Ben bu organizasyonda özellikle Birol abime çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Volkan abi yaşatmaya devam ediyor. Biz de burada olmaktan dolayı, onunla birlikte olmaktan dolayı çok mutluyuz. Sağ olsun, var olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Size teşekkürler.
Profesör Doktor Murat Aksoy. Aynı zamanda sadece doktor değil, muhteşem bir ses sahnelerde.
Estağfurullah, yok.
Evet, olağanüstü bir ses.
Hele burada deme hocam onu.
<laughs> Evet. Şimdi e, Volkan'la alakalı, çünkü bir tarafın senin sahne, çok seviyorsun. Volkan'la alakalı e, en azından birkaç sözcük istiyoruz senden. Buradasın, ayağına sağlık bu arada.
Eyvallah.
Maçka'ya geldin, kırmadın.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok e, zarifsin bu konuda. Teşekkür ediyorum.
Yani hep biliyorsun sanatçılara sorulur nasıl bu dünyadan ayrılmak istersin? Herkes sahnedeyken beni izleyenlerin önünde ayrılmak isterim der ya.
Evet.
Aslında belki bazen o çok gönülden söylenen sözler yukarıda kabul ediliyor. Ee, ama en önemli şey bence tabii ki hepimiz eninde sonunda bu dünyaya veda edeceğiz. Sevdiklerimizi gözü yaşlı belki arkada bırakacağız. Ama önemli olan bu dünyadan ayrılırken aslında geride bir iz bırakmak. Evet, dimdik duran bir adamdı, bir kadındı diyebilmek. Bu ülkenin değerlerine, bu ülkenin halkına hizmet eden biriydi dedirtebilmek. Bunu da Volkan Konak'tan daha iyi yapabilen kimse var mı? Bence yok.
Bence de yok. Yani bizim dostumuz çok değerli bir adamdı Volkan.
Evet.
Ee, hem Türkiye için hem dünya için çok değerli. Çünkü acayip fikirleri vardı. Ben ona söylerdim, akşam oturur yemek yerdik dostlarımızla birlikte.
Hı hı.
Volkan derdim ya, bu, bu sen anlık mı düşündün bunu, kurguladın bize söyledin, yoksa önceden planlayıp da mı geldin bunu söyledin?
Evet.
Yani bir insanın böyle şeyleri söyleyebilmesi için Felsefeyi yalayıp yutmuş olması lazımdı. Volkan hem iyi bir felsefeciydi, hem iyi bir sosyologtu, hem çok şeydi.
Evet.
Yani Volkan'ın öyle bir özelliği vardı.
E, bu kadar insan zaten buraya geliyorsa, toplanıyorsa, arkasından Fatiha'sını okuyorsa bu zaten en büyük izdir bence.
Evet. Aynen öyle. Ruhu şad olsun, ışıklar içinde uyusun.
Amin. Amin. Amin.
Hocam sana çok teşekkür ediyorum gerçekten tekrar tekrar.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah e, vefat yıl dönümünde de burada çok büyük bir anma olacak.
İnşallah.
Hep beraber buraya geleceğiz, çoğalarak geleceğiz.
İnşallah.
Seni de mutlaka aramızda görmek istiyoruz.
Büyük onur duyarım.
Maçka'dan, Maçka'dan bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya kucak dolusu ve Volkan'ın mezarı başından selam ve sevgi gönderiyoruz.
Selamlar.
Saygılar, sevgiler. İşte bu toprağın önemli seslerinden kıymetli kardeşimiz, evladımız, bizim küçüğümüz. Bu dünyadan göçüp gitti ama bu bereketli bir deredir Maçka Deresi. Çok bereketlidir. Suna yakınları vardır, Erkan Ocaklısı vardır. Şimdi de Volkan Konağımız bu derenin sesine karışıp akmaya devam edecek. Türk halkının gönlünde her zaman yaşayacaktır. Rahmetle anıyorum. Gelenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün de bu vesileyle gördüğüm yayınlardan sizlerle birlikte olmak istedim.
Hepimizin başı sağ olsun. Tekrar tekrar.
Ve milletimizin gönlünde yaşayacaktır. Bak Ordu'dan gelmiş kardeşim.
Evet, evet.
Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.
doksanlarda ünlüydüm ben.
Evet.
Temel Reis'in takası ulusallarda ilk program yapan.
Ailenin ferdi. Ee, burada da tanıdıklarım. Tabii ailede birçok insanı tanıyorum ama yeni tanıdıklarım da var. Ee, avukat kızımız Fatma Konak Baş. Ee, dernek kuruldu galiba.
Evet, Konak Ailesi Derneğimiz kuruldu.
Yüksek.
E, iki bin on dokuz yılında çalışmaları başlamış bir dernekti. E, Mayıs itibariyle biz bu derneğimizi kurduk. E, Volkan abim olsaydı çok daha farklı olacaktı. E, biz aile olarak büyük bir değerimizi kaybettik. E, hepinizin ayağına çok sağlık. Burada bizlere eşlik ediyorsunuz, yanımızda bulunuyorsunuz. Bulunamasanız da biz biliyoruz ki gelemeyen insanların da kalbi bizimle. Saadet ablamız hep burada. Ee, büyük bir değer kaybettik. Ailemiz için büyük bir kayıp. Emeğinize, ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Teş- Biz teşekkür ederiz.
Volkan'ı e, yaşatmak hepimizin boynunun borcu.
Emeğinize sağlık. Evet, evet, evet.